Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oyun oynayacağız ve bunları sizlere çekeceğiz. Hadi başlayalım. Bir bakar mısınız? Tabii ki de ne istemiştiniz? Ben elbise bakacaktım. Tabii ki de. Burada abiyelerimiz var. Burada günlük giyeceklerimiz var bu şekilde. Siz isterseniz beğenin ve onları deneyin. Tamamdır. Ben şöyle geçeyim. Bir göz atayım. Tamam, ben galiba bir tane deneyeceğim. Ben bu elbiseyi denemek istiyorum. Kabin nerede acaba? Şu tarafta. Nasıl oldu? Çok güzel oldu bence. Sizce? Bence de çok güzel oldu. Ben bunu böyle alacağım ama bir de altına ayakkabı olsa iyi olabilir mi? Yani var mı? Tabii ki de hanımefendi. Şu tarafta ayakkabılarımız var. Bir bakabilir miyim? Tabii ki de. Bu ayakkabının altına bence şu beyazlar olabilir. Bakayım. Tamam. Siz bunları bir deneyin. Bir bakalım. Ay düştü. Hemen ben bunları bir deneyeyim. Ay bunlar ne zor giyiliyormuş. Bunları da hemen takalım. Nasılım? Mükemmel, mükemmelsiniz. Ben bir de madem her şeyimi buradan aldım, ben bir de çanta alıp gideyim. Şu tarafta çantalarımız var. Bakayım. Şu griyi alabilirsiniz bence, elbisenizle uyumlu olur. Aa evet, onu alacağım. Hemen alalım. Ve benim kombinim tamamlansın. Ay düşürdüm. Şöyle şunu da takalım.
Çok güzel olmuşsunuz hanımefendi. Teşekkürler. Bunun parası ne kadar? Bu 50.000 TL. Tamam. Şöyle vereyim bir dakika. Şu şekilde vereyim. Teşekkürler. Hoşça kalın. Şu parayı da bari koyayım. Merhabalar. Merhabalar. Ben bir tane elbise almak istiyordum da. Tabii ki de şöyle geliniz. Şurada gördüğünüz üzere abiyelerimiz var ve burada günlük tarzlarımız var. Ben bir bakayım. Gel anneciğim. Ben galiba şu tarafa da bir bak, göz atmak istiyorum. Ben bir tane şuradan bunu alacağım. Bunun takımı şapka da var orada. Şu galiba. Bu değil mi? Evet. Tamam. Kabin nerede? Şu tarafta. Anne dur beni bekle. Nasıl oldu? Ay çok güzel oldu. Ben bir tane çanta alayım. Tabii ki de. Hemen ben şuradan hemen alalım kızım. Tut anneciğim. Şunu da bir giyeyim hemen. Birazcık zor tutuluyor. Evet. Nasıl oldu? Çok güzel. Bunlar çok güzeller. Ben bu kaykaydan istiyorum. Anne. Efendim kızım. Ben şuradaki pembe kaykayı istiyorum. Dur bakalım, çok pahalı bir şey olmasın. Gidip bir bakalım. Dur bak. Bak ben bunu istiyorum. Pekala bir ablaya sor bakalım fiyatı kaç liraymış. Abla, efendim canım benim. Şu pembe kaykay ne kadar? O 100 TL. Tamam anne, lütfen, lütfen. Tamam kızım, pekala. Bunu da alalım biz. Ne kadar? O şu an elinizdeki 100, dur pardon, 1200 TL. Hemen ben kartımı çıkartayım, şu şekilde vereyim. Pekala. Hemen şöyle, ay, şu şekilde şey yapalım. Hanımefendi, şeyinizi yazar mısınız, numaranızı? Ha, tabii ki de hemen yazayım.
Tamam. İşleminiz gerçekleştirilmiştir. Gidebilirsiniz. Gel anneciğim. Geliyorum. Merhabalar. Merhaba. Ben bir tane tavşan almak istiyorduk. Tamam. Şurada tavşanlarımız var. Abla ben geziyorum. Tamam kardeşim. Hı hı. Aa, bu bisiklet çok güzelmiş. Bu bisiklet benim olmalı. Ablacığım, efendim kardeşim. Şurada çok güzel bir bisiklet gördüm. Alabilir miyiz? Bir tavşana bakalım. Sonra paramız artarsa bisiklet alırız. Tamam. Çok tatlısın. Fiyatı kaç lira? Fiyatı 150 TL. Ucuzmuş, tamam. Paramız da artıyor. O istediğim bisikleti alabiliriz. Bunun fiyatı ne kadar acaba? 2000 TL. Tamam. Üstüne birazcık para ekleyeceğiz kardeşim. Sen bunu tut bakalım. Tamam. Hemen ben bunu tutayım. Birazcık zor. Tuttum. Tuttum. Tamam. Ben de bisikletini getireyim. Şöyle. Bunların toplamı kaç TL? Hemen bir bakalım. 2150 TL. Tamam, biz hemen verelim. Kredi kartı geçerli mi? Evet. Şifrenizi yazar mısınız? Elbette. Tamam, işiniz gerçekleşti. Gel kardeşim. Kredi kartını al ablacığım. Merhabalar. Merhabalar. Ne istemiştiniz? Ben bir tane böyle linci tacı istemiştim. Taçlarım şu tarafta. Bu uygun mu? Evet. Ben bir deneyeyim. Ben bir deneyeyim. Nasıl? Çok yakıştı sizlere. Teşekkürler. Ben bir de suluk alacaktım. Suluklarım şu tarafta. Ben hemen gidip alayım. Şunu alayım. Çok tatlı geldi gözüme. Nasılım? Çok güzel olmuşsunuz. Teşekkürler. Kaç TL? Toplam 90 TL. Sizlere şu şekilde vereyim. Teşekkürler. Ben şöyle koyayım. Buradan para üstü vereceğim. O yüzden sizlere 10 TL vereceğim.
Buyurun. Teşekkürler. Hoşçakalın. Arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı, videoyu beğenmeyi ve en önemlisi aksatmadan izlemeyi unutmayın. Görüşürüz.